Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gene Habibe ablanın mutfağına. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün bir börek yapacağım. Unumu koydum. Sütüm de ılıdı. Yeter bu kadar ısındı. Şimdi sizinle beraber inşallah izlersiniz. Patatesimi haşladım, rendeledim. Patatesimi koyuyorum onun içine. Hepsini bir yoğuracağım. Evet arkadaşlar. Haşlanmış patatesi rendeledim. Koydum. Şimdi sütüm bakayım sıcak mı? Evet sıcak. Çok daha sıcak. Evet arkadaşlar, sütümü de koy. Şey ya, e, süt bu. Uf, uf, evet. Bunu da koyuyorum. Şimdi arkadaşlarım tuzumuzu da koyalım. Hı. Yeter bu kadar tuz. Yağımı da koyacağım arkadaşlar. Şimdi mayasını da koyayım arkadaşlar. Evet böyle yapacağım ama size göstereceğim. Şimdi gösteremiyorum. Biçtim e, hamuru yoğurayım, mayalansın. Ondan sonra göstereceğim arkadaşlar. Hamur mayası koyacağım. Evet. Ben bu hamurumu yoğurayım, sizinle beraber sonra görüşürük. Evet arkadaşlar. Hamurumuz mayalandı. Evet. Hamuru yoğurdum. Hamur mayalandı. Maya geldi arkadaşlar. <coughs> Şimdi elimi yağ batırıyorum. Şöyle. Şöyle yumak edeceğim. Şöyle. Evet. Şöyle. Bir tane daha koyacağım.
Yumurtayla susam koydum. E, çörek otu arkadaşlar. Ben hep karıştırıyorum çörek otuyla susamı. Evet, şöyle yumurtayla çörek otumu da şöyle sürüyorum üstlerine. Evet, şöyle. Evet, böyle süreceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. Kabarma süreceğim. Evet, ellerimi yıkayayım. Şöyle bana fırına süreyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, fırına sürüyorum bunu. Bunun adı çörek arkadaşlar. Patatesli çörek. Nasıl derseniz dersiniz vallahi. <laughs> Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Şimdi ekmeğimi çıkarıyorum. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlarım ekmeğimiz. Evet. Ekmeğimiz bu kadar arkadaşlarım. Hamurumuzu pişirdik. Evet, poğaçamızı. Bu da patatesli börek arkadaşlarım. Artık ne yaparsanız derseniz, tuzsuz mu derseniz, ekmek mi derseniz, çörek mi derseniz, börek mi derseniz, ne derseniz.
Uf, çok sıcak. Arkadaşlar bölemeyeceğim. Neyse benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, ekmeği. Yani yoğururken gösterdim. Açarken gösterdim. İçine ne koydum? Patatesini koydum, sütünü koydum, mayasını koydum, tuzunu koydum. Az da bir şey şeker koydum. Güzelce yoğurdum bunu. Mayalandı. Düzledim. Yüzüne de yumurtayla e, çörek otu koydum. Yaptım. Güzel bir şey oldu. Neyse arkadaşlarım. Benden bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, öpüyorum. Kendinize iyi bakın.